Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz şizofreni bozukluk. En çok merak edilen konulardan bir tanesi. Şizofreni nedir? Şizofreni bozukluk belirtileri nelerdir? Gelin beraber inceleyelim. Şizofreni yani şizofreni bozukluk bireylerin gerçek hayatı anormal olarak algıladıkları, yorumladıkları ciddi bir zihinsel bozukluktur. Şizofreni bozuklukta halüsinasyonlar, yanlış inançlar ve günlük işleyişi bozan son derece düzensiz düşünme ve davranışlar ortaya çıkmaktadır. Bireylerin yaşamlarını oldukça işlevsiz hale getiren şizofreni bozukluk, tanıda gecikme olmaz ve tedaviye uyum gösterilirse ortadan kaldırılan bir problemdir, bir bozukluktur. Şizofreni sürekli olumsuz ilerleyen bir hastalık değildir. Şizofreninin tedavisi mümkün olmayan bir hastalık olduğu şeklinde yanlış inançlar pek çok hasta ve hasta yakınında ümitsizliğe neden olmaktadır. Lakin doğru müdahaleler ile kontrol altına alınır. Eğer yukarıda saydığımız belirtiler gözleniyorsa bir ruh sağlığı uzmanına ya da hastanesine başvurmakta geç kalmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.